İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur, dünyada kazandıklarından sevinçli ve ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz, üzülmez. Zira dünya durmuyor gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Ağaç gölgesinde gölgelenen yolcu gibi olmak lazım. Bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üstünde tulu etmiş gel- gelmiştir. Yaşlılık başına vurmuştur. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmıştır. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar, küçük büyük hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Maza bununla beraber ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide, baki ömürde göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde çalışman ve gayretlerine bağlıdır. Senin o ömrü bakiden, baki ömürden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Ölüm sana gelmeden evvel uyan.